Tekrardan Biyolojik Saat'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ise yine duyu organlarından biri olan kulağımızı işleyeceğiz. Şimdi kulak işitme ve denge duyusunda görevlidir. İşitmeyi sağlayacak ve dengeyi sağlayacak vücudumuzda. İşitme görevini ses dalgalarını impulsa çevirerek beyne iletecek. Denge görevi ise gençler vücudun dikey ve yatay konumdaki değişiklikleri beyinciğe iletilecek. Ki hatırlayalım, beynimizin tam elinize ensenize attığınız zaman bakın orası beyincik denge merkeziydi. Tam arkada bulunuyordu bakın. Hayat ağacıydı hatırlarsak ismi, diğer ismi. Beyincik ise denge merkezini sağlayacak. Ama kiminle birlikte? Kulakla birlikte sağlayacak, tamam. Şimdi gelelim kulağımızın yapısına. Yapı çok önemli, şekil çok önemli. Bakın mutlaka sorarlar. X ile ilgili. Mesela çeker X der. O X'in kim olduğunu bilmeniz lazım. O yüzden şekilsel olarak, görsel olarak ya da şema olarak artık soru hangisini kullanırsa mutlaka önemlidir gençler. Karşınıza gelir. O yüzden buraya 1 milyon, 2 milyon yıldız gökyüzünü indirelim. Şimdi gelelim kulağımıza. Kulağımız dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere 3 bölümden ayrılıyor, oluşuyor ya da. Bakın 3'e böldüm. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Şimdi dışarıdan başlayalım. Kulak kepçemiz var bakın şu şekilde. Hatta bizlerde mesela memelilerde daha belirgindir bakın dışarıya doğru çıkmış bir şekilde kulak mememiz var. Sonra kulak memesi diye de adlandırırız ki kulak memesi şurası. Kulak kepçemiz var, tamam mı? Belirgindir yani memelilerde. Şurası bizim kulak kepçemiz. Sesi topladı. Bu bir. Sonra bizim kemiklerimiz var. Bak şurası kafatası kemiği olarak adlandırılır. Çünkü kulağınız zaten kafatasınıza birleşiktir. Sonra bizim kulak yolumuz var. Bakın şurası kulak yolu. Yol şeklinde zaten. Sonra kulak zarımız var. Bakın şurası zaten dış kulakta. Kulak zarı sonrasında bakın parmağınızın ucunda küçük küçük kemik taneleri görebilirsiniz. Hatta bunu şorta atacağım, oradan bakarsınız. Bir parmağınızın ucu arasında üçünü yan yana koyabilirsiniz. Vücudunuzdaki gençler en küçük kemikler bunlardır. İsmi ne? Çekiç, örs, üzengi. Bakın üzengi ata binerken ayak konulan yer var ya, aynı ona benziyor. Zaten onun ismi de üzengi. Buradan belirttin, yani birbirlerine benzedikleri için aynı isimler. Çekiç, örs, üzengi. Bunlar vücudumuzdaki en küçük kemiklerdir ve kulağımızda bulunur. Tamam. Şimdi kulak zarımız, çekiç, örs, üzengi nerede bulunuyor o zaman? Orta kulakta. Geldim iç kulağa bakın. Yarım daire kanallarımız var. Şöyle yarım daireye benziyor. Normalde daire şudur ya. Böldüm. Yarım daire. Bak şöyle şöyle. Tamam. Yarım daire kanallarımız var. Sonra salyangoz var. Zaten salyangoza benziyor. Salyangozun kabuğuna benziyor bakın. Salyangoz ve işitme sinirleri bulunacak. Burada da bakın oval pencere var. Üzengiyle birleşik. İşte östaki borumuz basıncı ayarlayacak kulağımızdaki. O yüzden yapısal olarak bakın önemli. Hep tekrar dıştan içe bakalım. Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarımız, çekiç, örs, üzengi, oval penceremiz, yarım daire kanalları, salyangoz ve işitme sinirleri de burada bulunacak. Ve östaki borusu da nerede bulunuyor? Bakın iç kulakta çıkmış sınav sorusu. Yine karşınıza gelebilir.
Şimdi kulak dıştan içe doğru dış kulak, orta kulak, iç kulak olmak üzere dedik ki 3 kısımdan oluşuyor. Tek tek kısımlarına bakalım. Dış kulakta kulak kepçesi var, kulak yolu var ve kulak zarı var. Tamam mı? 3 yapıdan oluşacak. Tek tek bunlara bakacağız. Ayrıntıya iniyoruz şu an. Kulak kepçesi çevreden gelen ses dalgalarının toplanmasını ve yönlendirilmesini sağlayacak. Kulak yolu ise kulak kepçesiyle toplanan ses dalgalarını kulak yoluyla kulak zarına iletecek. Amacım zaten sesi iletmek bakın sürekli. Kulak yolunda kıllar veya kulak kiri salgılayan bezler bulunur gençler. Kulak kiri kulağa gelen yabancı maddeleri tutar ve kulak zarının esnekliğini sağlayacak. Ki zaten bakın şu da var. Kulağınızdaki kıllar yani ya da burnunuzdaki kıllar tam anlamıyla kopartılmaması lazım. Çünkü bunlar dışarıdan gelen havadaki mikrobu, kisi, kiri, pisi tutmayı sağlar veya soğuk havanın içeriye ılıtılarak ilerlemesini sağlar. Ama tabii ki bu da burnunuzdan sarkmasın, kulağınızın içerisinden sarkmasın. Ki zaten kulak kılı hastalığı var. Y kromozomuyla taşınır ve babadan oğula aktarılan bir hastalıktır gençler. Yani çok sarkmasın ama çok da kopartmayın tabii ki. Ya da kulağınızı bakın, kulak kirinizi işte kulak çöpü gibi ya da işte anahtar ya da ne bileyim işte Türk halkı kullanır kalem, böyle saçma sapan cisimciklerle temizlemeyin. Kulağınızın ucuna zaten düşer. O görüneni peçeteyle alın yeterli. Çünkü siz kulak çöpüyle bile ittirdikçe kulak zarına zarar verebilirsiniz. O yüzden kulağınızın iç kısmına düşen kısmını alsanız yeterli. İttirmeyin, kulağınıza zarar vermeyin. Gelelim kulak zarına. Kulak zarı ses dalgalarını titreşime dönüştürecek gençler ve orta kulağa iletilecek. Zaten dış kulak bu kadar. Dış kulak neden oluşuyor dedik bakın. Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı. Şimdi dış kulağı orta kulağa bağlayan yapıya biz kulak zarı diyoruz. Tamam mı? Kulak zarı bir bağlantı bölgesidir. Şimdi gelelim orta kulağımıza. Orta kulağımızda neler var? İşitme kemikleri, çekiç, örs, üzengi, östaki borumuz var ve oval penceremiz var. Tamam mıyız? Ha, bu arada bakın östaki borusu biraz önce şekilde demiştim ya size iç kulakta diye. İç kulakta ama başlangıcı yine orta kulakta. Bak hemen şekle dönüyorum. Hemen hemen hemen. Bakın gördük mü? Buraya uyarlı olduğu için burada çok çok önemli. Sorularda hani orta kulak, ay pardon kulak yalnız. Orta kulak iltihabı derse bir düzeltme yapalım gençler. Orta kulak iltihabınız yani östaki borusunda gerçekleşir. Hatta ağzınıza sıvı akabilir. Başlangıç yeri östaki borusunun orta kulaktır. Tamam ama iç kulakta da tabii ki devam ediyor. Bunu da bilelim. Şimdi bizim östaki borusu var dedik ve oval penceremiz var. İşitme kemiklerimiz gençler işte kulak zarı ve dış kulaktan işitme kemiklerini ayıracak. Sonra oval pencereyle iç kulaktan ayrılıyor. Yani kulak zarı dış kulakla bağlantılı, oval penceresi iç kulakla bağlantılı. Çekiç, örs, üzengi kemiklerimiz gençler kulak zarını titreten ses sırası ile bu arada titreşim oluşturacak bu arada çekiç, örs, üzengi kemiğimiz 15-20 kat arttıracak dışarıdan gelen ses dalgalarını. Çekiç, örs, üzengi sırası bakın. Çekiç, örs, üzengi. Aynı bir tekerleme gibi kodlayabilirsiniz. Burada titreşecek.
Titreşen ses dalgaları gençler oval pencereye iletilecek. Ne kadar arttırılıyormuş? 15-20 kat arttırıyorsun burada. Orta kulakta östaki borusu ile yutağı açılacak gençler ve östaki borusu dış ortam ile basıncı dengeleyecek. Kulak zarının zarar görmemesini engelliyor. Ama bakın yine diyorum, şekilde tam şunu demiştim, hatırlayın, yanlış olmasın. Evet, östaki borusunu sorabilirler, iç kulak demiştim ama başlangıç yeri orta kulaktır. Buna da dikkat edelim. Ha, sorular da gelirse de orta kulak deyin. Zaten ya orta kulağa verecek, iç kulağa verirse yanlışlık olmasın. Buna dikkat edin, tamam. Östaki orta. Ö, O. Bak birbirlerine benziyor. Oradan da kodlayabiliriz. Basıncı ayarlayacak. Yani östaki borusunun görevi. Çıkmış sınav sorusu var. Orta kulak oval pencere ile ise iç kulağa bağlanacak. Bakın orta kulak dış kulağa bağlandığı yer kulak zarı, iç kulağa bağlandığı yer ise oval penceredir. Östaki borusunda burun ve boğazdaki mikroplar östaki borusundan orta kulağa ulaşır. Bu ortamda da orta kulak iltihabı oluşabilir. Yani o yüzden burnunuzdan veya boğazınızdan giren mikroplar kulağınıza da ulaşabilir. Ya da kulakta iltihaplara sebep olabilir. Ki zaten orta kulak iltihabı hiç yaşamayın. Umarım yaşamamışsınızdır. Çünkü çok ağrılı, sancılı, baş dönmeli, mide bulantılı, yürüyemiyorsun bile. Çok sıkıntılı. O yüzden kulağınıza, burnunuza, ağzınıza, gözünüze dikkat edin. Yani sağlığınızı koruyun. Şimdi gelelim iç kulağımıza. İç kulakta gençler salyangoz, dalız, yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk bulunacak. Bakın burada daha çok var. İç kulakta ne varmış? Salyangoz, dalız, yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk. İç kulakta hem işitme hem de denge ile ilgili yapılar vardır. Çok önemli. Bakın burası da çıkmış sınav sorusu. Kesinlikle sorarlar. İşitmeyi sağlayan salyangoz, dalız, dengeyi sağlayan yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk. Ben size bunun kodlamasını yapacağım. Biraz anlatayım. Neyi olduklarını öğrenelim. Bir kodlamamız var. Oradan aklınıza gelecek zaten. Ama bunu kesinlikle sorar bakın Ösym. Gelir karşınıza. Aşağıdakilerden hangisi işitme yapısıdır ya da aşağıdakilerden hangisi kulakta dengeden sorumludur diyebilir. İşitme, salyangoz, dalız, denge, yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk. Şimdi bizim oval pencerenin iç kulağa bakan tarafında iç kulak boşluğuna dalız adı veriyoruz. Hani iç kulak şurada bulunuyor ya, şurası orta kulakta. Bu oval pencerenin iç kısmına şurada hatırlayın çekiç örs üzengi vardı. Üzenginin şurasına oval pencere diyorduk. Bunun iç kulağa bakan kısmının ismi dalız. Tamam. Sonra salyangozumuz vardı, hatırlayın. Şöyle salyangoza benziyor demiştik. İç kulakta gençler işitme ile ilgili kısım bulunacak. Salyangozun içerisinde kohlea var. Kohlea zaten kort organında bulunuyor ve işitmenin asıl gerçekleştiği yer burası. Salyangoz içerisinde birbiriyle bağlantılı 3 kanal bulunuyor. Bakın bu kanallar neler dersek vestibular kanal, kohlear kanal, timpanik kanal ve bunlar salyangoz kanallarıdır. Ya hocam biz bunları nasıl ezberleyeceğiz, saçma sapan isimler var diyebilirsiniz. Çünkü derste genelde hep öğrencilerim böyle diyor. Ben diyorum ki üzülmeyin dostum, ben varım yanınızda. Halledeceğiz diyorum her zaman için.
O yüzden sizin de yanınızda ben varım. Bakın öğreneceğiz. Vestibüler kanal, kohlear kanal, timpanik kanal. Neymiş bu? Salyangozumuzun içerisinde bulunan yapılarmış. Şimdi bakın buraları büyüteceğiz şimdi. Bak oval pencere dedik şurası. Bak burada ne var? Üzengi var. Oval pencere. Oval pencerenin içerisinde ne var dedik? Dalız var. Bakın şurası salyangozumuz. Yarım daire kanallarımız. Şurası da tulumcuk. Tuluma benziyor. Gördük mü? Şimdi burayı büyüttük. Bak şuradan bir kesit aldık. Hop büyüdü. Şimdi büyüttük. Vestibüler kanal, tamam mı? Timpanik kanal, kohlear kanal. Sonra bakın kort organı diyor, işitme sinirleri var diyor. İşte bu zarlara da bakacağım. Önce şuraya bakalım. Şimdi bak burayı nasıl kodluyoruz? Vakit. Vakit. Vestibüler kanal, kohlear kanal, timpanik kanal. Neymiş? Vakit. Tamam, vakit. Bak vakit. Vestibüler kanal, kohlear kanal, timpanik kanal. Şimdi vestibüler ve timpanik kanalın içerisinde perilenf sıvısı var. Bak ikisi de dışarıda. Periler nerede olur? Dışarıda olur. Bak perilenf sıvısı. İçeride ne var? Kohlear kanal var bakın ortada. Bunun da içinde endolenf sıvısı var. Önemli. Şimdi bak hep birlikte söyleyelim. Vestibüler kanal, kohlear kanal, timpanik kanal. Vakit kodlama. Kenarlarda kim var? Periler, perilenf sıvısı. Ortada kim var? Kohlear kanal. İçinde ne var? Endolenf sıvısı. Tamam. Benim işitmemin asıl gerçekleştiği yer neresi? Kohlear kanal. Yani sırası şöyle. Buradaki sıvı sallanacak vestibüler kanalda. Sonra timpanik kanaldaki sıvı hareketi. Sonra kohlear kanaldaki sıvı hareketiyle işitme sinirlerine ulaştıracağız. Bakın şurayı büyütüyorum. Hop büyüttüm. Burada bizim kort organımız var. Kort organı bizim işitmemizi sağlıyor. Bakın altta temel zar, üstte ise çatı zar ya da tektoriyal zar da der. Ama çatı zar olduğunu bilin. İşte çatı tepe demek zaten, tepemizdeki yere çatı diyoruz ya. Şimdi bakın temel zar ve işitme sinirleri bulunuyor temel zarda. Çatı zarımız var. Kıl hücreleri var. Bakın kıl. Bunlar zaten işitme sinirleri sallandıkça gençler sesin oluşmasını sağlıyor. Yani işitmenin oluştuğu yer kohlear kanaldaki korti organıdır. Önemli. Karşınıza mutlaka gelir. Hadi bir daha kodlayalım şurayı. Vakit. Neydi? Hatırlayın. Hemen siz söyleyin. Harika. Duyar gibiyim biliyorsunuz. Vestibüler kanal, timpanik kanalda perilenf sıvısı pardon. Kohlear kanalda ise ne vardı? Endolenf sıvısı vardı. Ve sırası önce vestibüler kanal, sonra timpanik kanal, sonra kohlear kanal titreşiyor demiştik sıvılar. Bu kanallarda üstte olana vestibüler kanal dedik. Bakın ortada kohlear, altta olana da timpanik kanal deniliyor. Şimdi vestibüler ve timpanik kanalda ne varmış? Perilenf sıvısı. Kohlear kanalda endolenf sıvısı bulunuyor. Bu sıvıların hareketiyle zaten ses titreşimleri ulaştırılıyor. Perilenf sıvısı proteince zengin bir sıvı iken endolenf sıvısı ise klorca zengindir. Yani bol miktarda içerisinde klor vardır gençler.
Ses titreşimlerimiz dalızdan geçiyor. Önce vestibüler kanal içerisindeki sıvıda basınç dalgası oluşturuyor. Sıvıdaki basınç dalgası timpanik kanala geçiyor. Burada yuvarlak pencereye çarparak kayboluyor. Buradan sonra bakın vestibüler kanaldaki basınç dalgaları kohleer kanala iletiliyor ve bunu burada temel zar titreşiyor. Bakın hani şöyle kodlayalım hemen. Bak böldüm. Vakitti ya. Vestibüler 1, timpanik 2, kohleer kanaldaki korti organı 3. Burası var. Vestibüler kanalda perilenf sıvısı, timpanik kanalda perilenf sıvısı, kohleer kanalda endolenf sıvısı bulunuyor demiştik. Endolenf de klorca zengin bir sıvı. Şimdi vestibüler kanal oval pencere ile gençler, timpanik kanal ise yuvarlak pencere ile bağlantılıdır. Vestibüler kanalımız oval pencere ile, timpanik kanalımız ise yuvarlak pencere ile bağlantılı. Şimdi kohleer kanalın tabanında oluşturan gençler baziler zar. Biraz önceki anlattığım şeyleri bakın yazıya dökülmüş hali. Temel zar üzerinde tüy hücreleri var. Titreşime duyarlı mekanoreseptörler var. Mekanik hattı hatırlayın. Basınçla alakalıydı. Korti organımız bulunuyor. Tüy hücreleri üst taraftaki işte tektoryal zarı çatı zara bağlanıyor. Korti organından ses dalgaları duyarlı mekanoreseptörler var bol miktarda gençler. Ve uyartıyı duyu nöronları salyangozdan çıkıp uyartı buradan beyne iletiliyor. Bakın sesin iletişimin ya da ses tellerinin ya da ne diyelim sesin iletilirken izlediği yol. Bakın en doğru cümle bu oldu. Çıkmış sınav sorusu var. Yine sorabilirler. Bakın önce ses dalgası geldi. Kulak kepçemiz, kulak yolumuz, kulak zarımız, orta kemikler neydi? Çekiç, örs, üzengi, sonra oval pencere. Hatta oval pencereden sonra ne vardı? Dalız. Hatırladık mı? Sonra vestibüler kanal, timpanik kanal. Bakın bu da vakit diye kodladık. Sonra yuvarlak pencere, sonra kohleer kanal. Kohleer kanalın içinde ne vardı? Korti organımız, duyu nöronlarımız, talamus ve beyin kabuğu. Hatırlayalım 5 duyu içerisinde gençler koku hariç diğerleri talamusa uğruyordu. Koku ise talamusa uğramadan direkt beyin kabuğuna iletiliyordu. Değil mi? Vestibüler ve timpanik kanalda perilenf sıvısı var demiştik. Kohleer kanalımız içerisinde de endolenf sıvısı bulunuyor demiştik hatırlarsak. Buralar bakın önemli. Karşınıza mutlaka gelir. Şimdi denge olayımız ne? İç kulakta bulunan gençler yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk dengede görevli yapılardır. Vücutta statik denge ve dinamik denge olmak üzere iki çeşit dengemiz var. Şimdi dinamik denge bakın kupula, işte duyu nöronları, tüylü duyu hücrelerimiz var. Bakın şu şekilde yapı var. Zaten bunun sallanmasıyla dengenizi oluşturuyorsunuz. Bir de statik denge var. Bu dinamik denge. Statik dengemiz işte otolit taşları, tüylü duyu hücreleri, işte duyu nöronları var yine yapısal olarak burada oluşacak. Şimdi bakalım ayrıntılı bakalım bakın. Statik denge ne? Kesecik ve tulumcuğun içerisinde tüylü hücreler bulunuyor. Bu hücreler basınç konumunun değişikliğine ya da yer çekimine göre tek yöne hareketle tepki veriyor gençler. Kılların tamamı jelatinimsi bir madde içerisinde bulunuyor. Burada kalsiyum karbonattan yapılan otolit taşlarımız var. Hani şunu duymuşsunuzdur halk arasında. Kulak kristallerim oynadı. Neresi işte burası.
Yani kalsiyum karbonattan oluşan bizim otolit taşlarımız var. Bunların hareketi bireyde yürüyememe, baş dönmesi, mide bulantısı yaşatır. Çünkü bu statik dengeyle alakalıdır. Nerede oluşuyor? Kesecik ve tulumcuğun içerisinde bulunuyor. Başın bu arada konum değişince işte taşlar hareket ediyor, tamam mı? Buradaki otolit taşlarımız. Duyu hücreleri uyarılıyor ve bu uyarılarla birlikte de beyincik değerlendiriyor. Diyor ki beyincik diyor ki bilinçli yapıyorsun. Bak mesela başımı sallıyorum. Evet, Tuğba başını bilinçli sallıyor diyor. Buradaki uyarıların hepsi otolit taşlarında bulunan, yani işte kesecik ve tulumcuktaki iletilerle birlikte beyincikte değerlendiriliyor, tamam mı? Mantık bu şekilde ilerliyor gençler statik dengede. Dinamik denge derse yarım daire kanalları ile alakalı. Yarım daire kanalları şu şekildeydi, hatırlayalım. Bunun tabanında ampule dediğimiz şu şekilde tüylü hücreler bulunan şişkinlikler bulunuyor, tamam mı? Ampulada tüylü duyu hücrelerimiz var. Bu duyu hücrelerimiz işte kupula jelatinimsi bir madde içerisinde bu arada. Başın hareket ettiğinde veya vücudun kendi ekseninde döndüğünde yarım daire kanalları devreye giriyor. Bunlar hareket ediyorlar birlikte ve endolenf sıvısı da hareket ediyor. Endolenf sıvısı hatırlayalım, kohlear kanaldaydı. Hızlı hareket etmiyor bu endolenf sıvısı. Bununla birlikte kupulaya baskı yapıyor. Sıvı çok hızlı hareket etmiyor. Evet, sen kendin dönüyorsun ama tüylü duyu hücreleri uyarılarak beyinde uyartılar oluşuyor ve beyincikte dengeli değerlendirilerek denge sağlanıyor. Yani diyor ki bilinçli dönüyorsun etrafında. Yarım dairenin de kanalları derse kendi etrafında dönme işte. Tamam, başın hareketi dönme. Ama statik denge derse düz yürüme konum. O da kesecik ve tulumcukta hatırlayalım otolit taşları ile birlikte. Dönerken diyor aniden durursan yarım daire kanalları içerisindeki sıvı hareketi durmayacağından kıl hücreleri uyarılmaya devam ediyor. O yüzden baş dönmesine sebep oluyor. Hani şunu yaşamışsınızdır. Çocukken veya büyük birisi sizi çevirip çevirip etrafınızda bıraktığı zaman hala dönersiniz. İşte sebebi o. Sıvı hareketi hala devam ediyor. Orta kulakta bulunan gençler çekiç, örs, üzengi kemiklerinin kireçlenmesi sonucunda osteoskleroz dediğimiz bir olay oluşabiliyor. Osteoskleroz da işitme kaybına sebep oluyor. Yani çekiç, örs, üzengi kemiklerimizin kireçlenmesi sonucunda görülebilir. Peki hocam kireçlerden buluşuyor oraya derseniz işte klorlu sular falan var işte kohlear kanalın içerisindeki. O yüzden vücudunuza iyi bakın gençler. Bakın hani şunu da söyleyeyim önce, sonra kodlamamıza gelelim. Vertigo dediğimiz bir baş dönmesi <laughs> denilen bir illet var. Umarım hiçbirinizde yoktur. Bu iç kulaktaki denge sisteminin bozulmasıyla oluşan bir hastalık gençler. Vücudun dengesinin bozulmasına yol açıyor. Vertigo geçmiyor aslında. Burada karanlıkta oturacaksın, hiçbir şey yapmadan sessiz bir ortamda sakince geçecek vertigo. Bu baş dönmesi. Ha, tedavisi tam anlamıyla var mı? Yok tabii ki. Şimdi bakın burada şu kodlamayı size yapayım hemen. Demiştim ya dengeden sorumlu yarım daire kesecik tulumcuk. Şimdi bakın şöyle düşünün. Bir tane daire var, tamam mı? Kuyu, su kuyusu bu.
Ama bu nasılmış biliyor musunuz? Yarım daire şeklindeymiş su kuyusu. Şurası toprak. Şöyle yarım daire bir kuyumuz varmış. Şimdi ben buradan su çekeceğim, tamam mı? Su alacağım. Su almam için benim ne yapmam lazım? 1. Dengede durmam lazım. 2. Neye dolduracağım suyumu? Keseme ve tulumuma dolduracağım. Bak, yarım daire kanalları, denge. Neye doldurdum suyumu? Kesecik ve tulumcuk. Tamam. O zaman dengeden sorumlu derse ne gelecek aklınıza? Yarım daire, denge, suyu neye dolduracağım? Kesecik ve tulumcuğa dolduracağım. Tamam. Kodlamamız bu şekilde. Zaten bunu kodlarsanız geri kalan da işitme olduğunu bilirsiniz. Tamam. Kesecik, tulumcuk, yarım daire kanalları dengeden sorumlu yapılardır. Bakın bunu mutlaka biliyorsunuz. Kesinlikle sorularda karşınıza gelir. Ki çıkmış soruları çözdüğünüz zaman zaten diyeceksiniz ki aa evet hocamız haklıymış diyeceksiniz. Tamam, denge bu şekilde gençler. Vertigo'dan da bahsettik zaten. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Başarı sizlerle olsun gençler. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.